Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ımızı oynayacağız. Şey, e, ama şehrimizde şehrimi tanıtma videosu çektim. O geliyor. Geldi arkadaşlar, hatta geldi geldi. Tamam tamam tamam. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şarjım on beş. Şu şarj aletini bulamadım ya. Geldi bir şey. Bu bir aslında abicim ben. Buraya koyalım. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Mezarlık yapalım mı? Evet olur. Oh, boynum tutuldu. Sonra arkadaşlar ne yapsak, şöyle satılık evlerimizi yapalım. Benim eski şehrimi birileri aldı. Çaldılar. Herobrine bir şey yazıyordu. Şöyle yazıyordu. Herobrine. Neyse boşverin. Ya bir tane oraya koyduk. İya iya o. altmış iki oraya yollayalım altmış ikisini. Burada da altmış üçü buraya yollayalım. Çok güzel çiçek. Biraz da çiçek alalım. Çiçek, çiçek. Ya çiçeğe yazalım. Yi diyor ya. Yi dediği için yi. Bir süre yerimde saydım. Kendimi bulamam sandım. Tek bir hayatım var. Vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi. Gözlerimi kapattım. Lan yanlış söyledim. Durun, ne yapacaktım ya, unuttum ya. Fazla odaklanamadım. En baştan söylüyorum. Kulaklarınızın pasını alma gücü. Başlıyorum. Bir süre yerimde saydım kendimi bulamam sandım. Tek bir hayatım var. Vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak. Orada bir umut var. <laughs> Başka bilmiyorum. Buraya ne yazalım arkadaşlar? Buraya. Eee, çok komik. Eymen Pınarcı. <laughs> Pınarcı.
Papatya koyduk. Daha ne istiyorsun hemencik. Dur, dur, dur. Aklıma güzel bir fikir geldi. Çok güzel hem de. Dur. Şunu dur. Bunu mu alsak ya? Şunu alalım bakın. Şöyle. Oh. Şunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Yapsam şu olur mu ki? Ne olur ya. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Oluyor. Evet evet böyle olsun. Yok, aralarında şöyle bir boşluk bırakalım. bir, dört, üç, dört diyelim. Hmm. bir, iki, üç. iki, üç. bir, iki, üç. Şuraları kazalım. Hoppa hoppa. Ne yazalım acaba? <laughs> Eren. Seni yazıyorum kardeşim, ölmüşsün, hayırlı ama geçmiş olsun değil, Allah rahmet eylesin. Cennette beni cennete yollasana, cennette her istedikleri olur ya. Burası hep papatya bölümü. Ya yağmur başlama ya. Of dur ya. Çok gıcık oldum. Tamam şimdi buraya arkadaşlar ne yazsak? YouTuber'lara yazacağım. <laughs> Ya ya. Mete Kaya gel, Kaya gel, Kaya gel, Kaya gel. Ben yazalım. Meryem Balcı. Ee, YouTuber'lara yazıyorum. Eğer bu videoyu görüyorsanız özür dilerim. İstemeden oldu. Burası da cennet.
Dur cennete şu cennete kapısını açalım. Durun lan. Bunu. Evet, ben çok son model e, şeyimiz oldu mezarlığımız. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Ya şunun ikili olmasına gıcık kapıyorum ya. Baba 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 baba. Bra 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 bra. Bir süre yerimde, bir süre yerimde saydım. Kendimi bulamam saydım. Tek bir hayatım yok. Vazgeçmek çok olay. Çok olay. Bir süre yerimde saydım kendimi bulamam lambaydım. Tek bir hayatım yok. Vazgeçmek çok olay. Yes Michael Jordan. Yat yat. Instagram. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın hangi editleri yapmamı istiyorsanız o yoruma yazın. Herkesin mezarını şöyle hazırlayalım. Vah. Bakın burası Galatasaray, burası Fenerbahçe, cennet, sonsuzluk. Vay Galatasaray kazandı. Arkadaşlar e, bu arada Gürcistan maçını iyi bir fark açarak, iyi goller atarak, hep goller atarak üç bir kazandık. Benim en sevdiğim golleri sıralayacağım arkadaşlar. Eğer o e, Kenan Yıldız'ın attığı gol sayılmasaydı ama sayılsaydı onu da sıraya koyacağım. Birinci tabii ki de Arda Güler mükemmel bir gol atmıştı. Tebrik ediyorum vallahi çok güzel bir gol attı ya. Herkes onun golüne hayran kaldı. İkincisi Mert Müldür arkadaşlar. Mert şöyle güzel bir ayağına güzel geldi. Bir vurdu. Adam çok iyi vurdu ya. Üçüncüsü şu offside sayılan Kenan Yıldız'ın attığı gol. Orada Arda Güler dokundu.
O yüzden offside sayıldı. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki de Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'nun ki niye sona koydum diyorsanız adam boş kale attı. Arda gibi şunun goller atmadı. Ama yine de o da goldür. Eğer o offside saymasaydı ne güzel yeniyorduk dört bir. Cumartesi günü de arkadaşlar şey e, Portekiz'den maçımız var. Onlarda Ronaldo var ama kazanacağız gibi duruyor. Şimdi bir maç var. Şey diyor ya, dur. Bir Letonya mı? Dur. Lafastan lan bir şey lan işte lan. Evet. Bunu buraya almayacakmışız. Şuraya alacakmışız. Sanırım hmm, babam bir şeyin e, Türkiye Gürcistan maçını izliyor. Ya tam da ondan bahsediyordum babacığım. Lütfen duydum. Ayağımı vurdum ya, kanıyor. Hayır hayır hayır. Yani nereye kazdın dayı? Boş ver. Kapatacağız ya orayı. Hayır reklam. Çıkma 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 diyorum. Hayır sakın çıkma. Sakın çıkma sakın çıkma dedim ya. Ya şarjım beş. Arkadaşlar şarjım beş. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse üç olsun ondan sonra. Ya da ben şarj aleti almaya gidiyorum. Bekleyin beni arkadaşlar. Ne benim şarj aletim nerede? Aa, buldum sonunda arkadaşlar. Aa, tam ben gelince oldum. Arkadaşlar babam dedi Danimarka'yla e, şey İsveç falan bir şeyler, dur. Bulamadım. Şunu şarjı takalım, tamam. <clears throat> Ay yoruldum ya. Bir jet hızıyla gidiyorum. <clears throat> Bir jet hızıyla gidiyorum evin içinde.
Kafa sende mi lan?
Ay.
Ver şunu. Niye kaydırdın bunu ayağından? Düzeltsen orayı.
Uşağı ben.
Oh geldim. Of ya. Ya. Arkadaşlar e, hangi takımlıysanız yoruma yazın. Of ya. Bu çok kötü oldu mezarlık. Daha isimlerini yazmadım. Böyle bir mezarlığımız oldu. Son model tik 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 tik. Ya. Gıcık kapıyorum şunu. Allah Allah. Bir süre yerimde saymadım. Kendimi bulamam sanmadım. Süre. Bir süre yerimde saydım kendimi bulamam lambaydım. Tek bir hayatım kalp. Vazgeçmek çok çok ofisi bir. Bir dakika yine seviyorsanız yorumlara yazın. Yani yorumlarda o kadar doldurmayın da yerim yok. Yerim yok yani. Galerim doluyor, kasıyor oyunlar. Ya oraya kazmak istemiyorum. Telefon iyice manyağı, manyak oldu. Böyle bir telefona denk gelmez olsaydım. Mesela babam yeni telefon alacak, boşver. O da inşallah bozuk çıkmaz ya. Avante, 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 şabakayı, avante. Yo, yaban çiçeğine alaka. Lan hiç yazmadık mı? Bir süre yazmışız. Ne yazalım mesela? Şey. Sallayalım işte ya. No. Bir. <laughs> No. İki yazacağız böylece. İki. Kim geliyorsa gelsin. No. Üç. Üç.
No dört. Yok, bu boşluk bırakalım. No dört. No beş. Kardeşim beşe beb diyor. No. Ay. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar oldu. Bay bay.